Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ee, bir oyuna girdik ama kendi daireme geldiğim zaman hiçbir eşyam yok. Yüz katı çıkalım bakalım. Merhaba, bu kim? Öykü ne yapıyorsun? Öyküymüş bu.
Benim senden ne haber, bir şey söyleyeceğim ya.
Ne?
Ee, ben eşyalarımı nasıl alacağım?
Ben de eşya almayı bulamadım ama benim elimde şöyle bir şey var.
Oha, üstümü değiştiriyorum.
Üstünü değiştirmek var mıymış?
Varmış, yeni gördüm. Oha.
Evet.
Oha oha oha.
Tamam gel gel. Öykü.
Üstümü değiştiriyorum ve çok mutluyum.
Öykü. Öykü arkadaşlara bir şey söylemeyi unuttuk.
Arkadaşlar.
Bu video, bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Gel Öykü gel. Ah. Arkadaşlar izliyorsunuz izliyorsunuz abone olmuyorsunuz ya. Hadi Öykü hadi.
Geliyorum.
Arkadaşlar bakın troll.
Senin seni
<laughs> Şaka şaka hadi gel gel gel. Gel gel gel. Gel hadi kalk hadi. Hadi.
kalkamıyorum.
Şuraya basacağım. Hah, gel. Ay aşağı ışınlanıyorduk. Lan Öykü neredesin?
Geliyorum.
Heh. Öykü bak şurada dur.
Tamam tamam.
Burada dur tamam mı? Arkadaşlar.
Bomba atacağım sana senden.
Hayır bomba atmayacağım. Öykü nereye gittin? Arkadaşlar Öykü. Aa Öykü burada. Gel Öykü. Aa! Ah. Aa. Arkadaşlar kemiklerim kalmadı. Öykü neredesin? Öykü benim kemiklerim kalmadı. Yanıma gel. He, Öykü.
Zor zor zor.
He.
Şimdi şuradan gidelim. <laughs> Beni bulmasın.
Arkadaşlar şimdi bakın Öykü'ye. Öykü geri gel hadi.
Tamam. Oo!
Arkadaşlar oyunumuzun ismini açıklama kısmına koyarım. Gel Öykü. Seni bekliyorum.
Koşuyorum. Reset atacağım ben.
Reset atma gel ya.
Reset atacağım.
Ha, ha çok uzağa uçmuş arkadaşlar.
Ah. Ay.
Arkadaşlar şimdi ay iç, birinci şahıs moduna geçen.
Geldim.
Aa burada doğdu. Öykü şurada durar mısın?
Ha, zıplıyorum sonra aşağı düşüyorum.
Hayır zıplama.
Peki.
Şurada dur.
Sen arkamdan da bomba at sonra zıplayayım.
Hayır atmayacağım atmayacağım. Bomba atmayacağım. Aa Öykü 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 Öykü.
Ama ben atacağım. Lan ben de uçtum.
Arkadaşlar Öykü'ye bir tane daha bomba koydum.
Terbiyesiz.
Şimdi gel Öykü merdivenlere çıkalım.
Tamam.
Neredesin?
Ya nasıl bir şey alacağız biz buradan ve kıyafet de değiştirme varmış. Dur bekle, kıyafet değiştireyim.
Gel dur. Öykü gel şu merdivenlere çıkacağız.
Bir şey söyleyeceğim ya. Burada kız kıyafeti falan yok. Niye yok?
Ya gel gel ya.
Kız kıyafeti yok.
Ya gel gel ya.
Kız kıyafeti yok.
Ya gel buluruz buluruz gel. Merdivenlerin yukarısına çık.
Öykü seni bekliyoruz.
Allah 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 Allah.
Öykü seni bekliyoruz.
Telefon. Geliyorum.
Öykü hazır mısın?
Geliyorum. Oha uçuyorum.
Ay olmadı. Öykü hazır mısın?
Oha uçuyorum.
Ve come to far. Neredesin ki? Öykü neredesin?
Uçuyorum.
Aa, Mesnevi'den de saldı. Aa, Öykü merdivenden tepesine gitti. Biz de gidelim. Aa! Arkadaşlar şimdi ee, gel Öykü gel şuradan birbirimize atalım. Gel Öykü. Öykü!
Of canım sıkıldı.
Ya Öykü neredesin? Ah buradaymış.
Buradayım. Ya ben nasıl uçmamı durduracağım?
Şu şeye basmam lazım.
Ha.
Şimdi gel şurada dur.
Durdum. Bomba at. Evet.
Hayır bomba atmayacağım. <laughs> Kafasında zıpladım arkadaşlar. Ben de geliyorum. Bekle.
Mario. <laughs>
Arkadaşlar ay, kemiklerim kırıldı. Kırılma kemik kalmadı. Öykü, Öykü beni bekle.
Bombalama yapacağım, hadi görüşürüz.
Nerede bomba? Öykü nereye gitti? Aa arkadaşlar Öykü orada bombalama yapıyor.
Sen yapamıyorsun.
Öykü gel havuza çıkak. Hadi gel havuza gidelim.
Of bir şey söyleyeceğim. Burada kendi dükkanımı açamıyor muyum?
Açamıyorsun.
<clears throat>
Öykü gel. Gel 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 havuza gidelim. Havuz en eğlenceli. Bakın arkadaşlar havuza nasıl çıkıyorum.
Aa evet.
<laughs> Arkadaşlar hazır mısınız? Zıp! Bala!
Bom.
Bala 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 bala. Dışına çıktım. Öykü. Arkadaşlar abone olun, like atın, ben böyle kaldım. Abone olup like atınca benim düzeliyorum. Bakın. Gene böyle. Ve arkadaşlar bakın.
Hadi nefes tutma yarışı.
Tamam. Arkadaşlar kaybettim. Arkadaşlar Öykü hala devam ediyor. Evet arkadaşlar Öykü hala devam ediyor.
<laughs> Arkadaşlar Öykü... Ah. Arkadaşlar Öykü boğuldu diyecektim çünkü... Arkadaşlar Öykü şu an... Aa kaç. Aa, kaç! Öykü... Aa.
Kendimi öldürdüm.
<laughs> Öykü hadi gel balona binek. Öykü gel balona binek.
Balon nerede?
Bak burada. Öykü. Bak ben bu balonu çağıracağım. Ay ben bu balonu çağıracağım, tamam mı? Sonra sen bineceksin, sonra gideceksin. Hadi. Hadi Öykü uçuyor. Öykü uçuyor. Neredesin? Gel çabuk zıpla. Öykü zıpla. Yapabilirsin. Öykü. Aa yaptı. Aferin lan.
Bir şeyi başardım. Ya.
Arkadaşlar şimdi ee, <laughs> Öykü neredesin?
Şimdi
Hala içinde misin?
evet. Gidiyorum.
Arkadaşlar balona bomba attım. Şimdi balon pat... Ha, balon kayboldu. Öykü. Öykü şu tarlaya gitsene. Burası çok güzel.
He, dur.
<laughs> Gir gir. Arkadaşlar bakın şimdi. Öykü ölüyoruz şimdi.
Çok güzel, çok güzel. Bal, bal, bal.
Öykü sana yüz Robux veririm. Buradan hiç bombaya çarpmadan geçersin.
Şaka yapıyorum.
Şaka yapmıyorum. Yanıma gel. Gerçekten şaka yapmıyorum.
Ya vermeyeceksin.
Zıplamayacaksın. Hiç bombaya çarpmazsan yüz Robux. Gerçekten.
Senin Robux'un yok ki.
Alacağım.
Ha, zor alırsın.
Gerçekten. Geç.
Ha. Ha.
Senin hesabına gelip senin hesabını alacağım. Ama hiç bombaya değmezsin. Bombaya... Ha, alamayacağız. Bir şans daha veriyorum hadi. Hadi bir şans daha veriyorum.
Dur bekle mal. Dur.
<laughs> Arkadaşlar argo gel. Zıpla buradan karşıya doğru koş. Ya da sen bilirsin. Arkadaşlar direkt kay. <gasps> Aa düşmedi lan. Devam et. Aa, aa, olmaz ki böyle.
Dur lan bir dakika yapacağım.
Bak benimki gibi yapacağım. <laughs>
Yapacağım lan.
Tamam tamam yapamazsın yapamazsın. İmkanı yok.
Yaptım.
Yapamadın. <laughs>
Yaptım, yemin yaptım. Ver lan Robux'umu.
Yeah.
Hayır ver lan Robux'umu.
Yap ama ben sana iki hak verdim.
Evet.
İki hak verdim.
Hayır. Ver lan Robux'umu.
İki hak verdim ben sana. Ne yapayım? Tamam tamam gel. Gel bu sefer de Luna Park'a gidelim hadi. Öykü.
Ya kıyafet değiştiremiyorum.
Öykü hadi gel. Son, son olarak da videomuz için yarışma yapacağım. Gel.
Geliyorum.
Gel Luna Park'ta biraz eğlenek de.
Kafama çörek.
Hadi hadi. Hadi.
Hmm, saç var mıymış?
Varmış. Hem de çok güzel.
Evet, bal gibi bal bal.
Oh. Yanında patladı ya.
Kendi saçımı nasıl çıkaracağım buradan acaba?
Ben bilmem.
Ay bir, bir şey biz kendimiz şaşarız da.
Şaşarsın. Aa, ne oldu lan bana?
Dur çekil.
Tamam.
Ya!
<laughs>
Dar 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 dar.
Arkadaşlar Öykü nereye gitti? Çocuk kayboldu.
Ya. Çıkarttı beni oyun.
Ne? Arkadaşlar Öykü oyundan çıkmış. Öykü hadi katıl.
Aa, nerede?
Gel. Son yarışma yapacağız gel. Neredesin?
Neredeyim?
Neredesin? Heh gel.
Neredeyim?
Gel. Bak şu topa binip en uzağa giden kazanır, tamam mı?
Neredesin?
Buradayım. Zıplıyorum.
Neredesin?
Şu tarafa dön. Ee, aha. Bak buradayım, tamam mı? Bu topa binip en sona, ya en son olmasın ya.
Yok.
En uzağa giden kazanır.
Tamam hadi ilk başta.
Tamam.
Tamam. Nereye geldin?
Bayağı geldim.
Bayağı geldim. Okey.
Evet arkadaşlar şu anda bas üstüne, üstüne bas.
Ben nasıl yapacağım bunu?
Bas, hayır bas. Heh. Geliyor arkadaşlar. Vay arkadaşlar uçtu gitti, sana gitti.
Ver.
Ah, ne veriyorum?
Dedin ki en uzağa zıplayan Robux dedin.
Yürü.
Evet öyle dedin.
Yürü.
Arkadaşlar öyle dedi. Ne dedi ya? Of, ben de unuttum.
Bugün arkadaşlar buradan gidiyordum. Kardeşim de vardı yanımda, bir bomba koydum yere. Sonra kardeşim patladı.
Zor. <laughs>
Ya arkadaşlar Öykü bunu nasıl yaptı ya, ben de deneyeceğim.
Bilmiyorum.
Ve bomba var. Aha! Arkadaşlar ne oldu? Öyküyü bekleyelim bak.
Geliyorum.
Arkadaşlar bakın şimdi Öyküyü nasıl duruyor. Ay ay ay. Aa, arkadaşlar bana ne oldu? Oh. Öykü arkandayım Öykü.
E, gelme.
Geliyorum.
Gelme.
Geliyorum.
Buna da basamıyorum. Senin Allah'ın belanı versin.
<laughs> Ay, ay. Tamam arkadaşlar gitti. Beni patlatamaz. Evet arkadaşlar gidiyorum. Tospik uçuyor.
Var.
<laughs> Arkadaşlar uçamadım.
Var.
Ay git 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 başımdan git.
Arkadaşlar tabii uçuyor.
Hadi buradan en sona giden kazansın.
Tamam.
Buradan gerizekalı.
Tamam dur geliyorum. Buradan zıplaya zıplaya sonra giden kazansın diyorsun.
Bekle ya.
Tamam lan gidiyorum. Ra ra ra. Aa gidemiyorum lan. <laughs>
<laughs> Ya ben şey yapamıyorum. Basam. Seni, seni, seni.
Hayır Öykü gel gel.
Sana hiç güvenmiyorum.
Şş, Öykü bak bas yazıyor ya oraya basman lazım.
Olmuyor.
Tamam. Olmuyorsa ben gideyim.
Ya bir şey oldu.
<laughs> Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Öykü'yü trollemenin en güzel yolunu buldum. Şimdi arkadaşlar nerede doğdu? Burada doğmadığına göre çatılarda doğdu.
Ya şey olmuyor.
Ne olmuyor? Ne olmuyor ki?
Ya olmuyor.
Ya ne olmuyor? Ne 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 ne?
Oyundan çıkıp bir daha gireceğim.
Tamam çık gir. Arkadaşlar Öykü'yü bekliyorken ben de merdivenden aşağı koyayım bari. <laughs>
Heh geldim.
Tarara.
Aman.
Öykü gel gel, son son bir gidişimizi yapalım gel. Hadi gel. Aa, gidemedik. Onu nasıl oldu lan o?
Ne yapıyor?
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Öykü hazır mısın?
İntihar et. Git. Git.
Vay! Ya da bu olmadı. Bir dakika bir daha yapacağım. Ne?
Evet. <laughs>
Arkadaşlar Öykünün üstünde zıplayalım. Hemen.
Çok beklersin.
Aa, baba! Kendim düştüm. Ah! Ah! Bomba patladı.
Ben kendime bomba koydum.
Arkadaşlar Öykünün bombası da patladı. Bunu nasıl yaptım bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şimdi zıplayıp şeye gireceğim. La. Arkadaşlar boş yapıyorsa abone olun. <laughs> Öykü yapma. Öykü yapma. Arkadaşlar. Gidiyorum gündüz gece. Anlayamazsın.
Kendi kendine oyun oynayan çocuklarımdan bir tanesi.
Evet kendi kendime oyun oynuyorum. Evet arkadaşlar şu anda kendime bomba koymaya deneyeceğim. Bakalım ne olacak.
Oo.
Arkadaşlar bombayı alamıyorum.
Hey.
Ha tamam geldi.
Ben yardım edeyim.
Yok sağ ol. Ben kendi üstüme yapayım. Arkadaşlar Öykü bunu videoda görürsün ya, çok komik uçtum.
Ha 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 ha.
Arkadaşlar. Hadi gel Öykü, videonun sonuna gelelim.
Evet, neredesin?
Şunlar da dolanırken gel. Luna Park'a gel, Luna Park'a.
Luna Park.
Hadi gel, seni bekliyorum.
Geliyorum.
Arkadaşlar Luna Park'ın tepesine çıkmışım. Haberim yok. Aa! Aa! Öykü. Öykü. Ya hadi gel çıkalım. Hadi hadi hadi. Öykü hadi. Heh. Bak gel yerine biniyoruz.
Tamam.
Bin. Gel hadi videonun sonuna geliyoruz. Gel yanıma.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ya bekle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Öykü bana şey yapıştırdı. Görüşürüz. Aha, diğer vagona düştüm lan. <laughs> Öykü görmen lazım. Diğer vagona düştüm. <laughs> Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Bu videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz. Gel lan.